Doğada çetin kış etkisini sürdürüyor. Buzun altındaki balıklarla ziyafet çeken bu su samuru gibi yaban hayvanları karınlarını doyurmak için bölgelerini dolaşıyor. Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinde görüntülere yansıyan bazı yaban keçileri yiyecek bulmak için dereleri aştı. İnsan eliyle yapılan köprüleri kullanarak karşıya geçen keçiler, doğaseverler için keyifli görüntüler oluşturdu. Ağır kış şartlarının yaşandığı noktalarda ise hayvanların yiyecek bulması giderek zorlaşıyor. Buralarda ise Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri hayvanların imdadına yetişiyor. Ekipler karlı yolları aşarak hem etçil hem de otçul hayvanlar için yem bırakıyor. Yem bırakılan noktalardan birisi de Kırklareli oldu. Dereköy sınır kapısı yolunda ekipler 10 balya saman, 250 kilogram buğday ve 100 kilogram eti doğaya bıraktı. Doğada yalnız kalmış bir atsa ekipleri takip ederek önlerini kesti. Doğa koruma ekipleri de verdikleri samanla atı besledi. Görevlilerin gitmesinin ardından yem bırakılan noktalara gelen hayvanların karınlarını doyurması fotokapanlara yansıdı. Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleriyle kolluk kuvvetleri yaban hayatını korumak ve kollamak için 7/24 mesai harcıyor.